Dürülmüyor ya.
Buralarda dürülmüyor. Hava fena.
Parça parça çıktı.
Bu ne? Şark mı? Bunu şöyle köşeye koyayım da şark köşesi olsun.
Bu bölümünde devler yaşarmış. Devlerin su kuyusu olarak geçiyor bunlar. O yüzden dibi görünmüyor. Bence bu hikayeyle anlatsalardı bugün burası dolup taşardı. Aşağıya da Yörük Ali yazacağına yazardın.
<laughs> Aşağıda linkini bıraktım.
Yazardın. Devlerin kahvaltısı, dev evi.
Devren kiralık değil mi?
Buranın starı.
Çok güzel.
Ya bak almış ya. Bir tanesini al çünkü yerimiz olmayabilir bavulda.
O zaman bunu Yoda bunu alacağım.
Ya Ceyda. Bu gibi altın kaplamaymış.
Altına yorumları bekliyorum. Altına yorumları bekliyorum arkadaşlar.
Paramızı leke çevireceğiz ama.
İnşallah cebimize leke yapmaz para. <laughs> Aha! Beni bir tribe girerken çek.
Ceyda. Bak.
Ne hale geldi?
Bak buralarımda bazen beyaz beyaz şeyler oluyor ya. İşte egzamanın dökülen parçaları.
Yüzünden dökülen bin parça.